Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün yine bir niş içeriklerden bahsediyorum. Bu niş içerikler hem az aboneli hem de az videolu olarak ne kadar kazandıklarına bakacağız ve nasıl yaptıklarına da bakacağız. Yani şimdi diyelim ki böyle bir kanal konsepti düşünüyoruz. Biz bunun rakip analizini nasıl yapacağız? Size biraz bundan değinmek istiyorum. Bu yatay formattaki içerikler. Çünkü shorts içerikleri paylaşmazsanız düşüşe geçiyorsunuz. Ama yatayda öyle değil. Bir kere paylaşın. Bir şekilde o yani ömür billah izleniyor diyebilirim. Yani öyle bir içerikler var ki halen daha izleniyor. Ve katıl abonelerine özel araştırırsanız, yani araştırırsınız diyorum. Girerseniz benim katıla, katıl abonelerine özel programlar, daha da niş içerik fikirleri. Bakın hemen şöyle göstereceğim. Tıkladığınızda direkt videolarına gidiyorsunuz ve niş içerik fikirleri var. Ayrıyetten de Telegram grubuma da gelirseniz orada da tamamen niş içerikler ve sohbetler eşliğinde sizlere hem fikir alışverişi hem de daha çok ufkunuzu açmaya yarayan bir dünya elementleri paylaşıyoruz orada. Ama katıl abonelerine daha da bir özel ilgimiz var. Bakın onu incelerseniz neler paylaşmışım üyelere özelde orada da görmüş olursunuz. Şimdi TikTok Rant adı üstünde şurayı da göstereceğim. Bu TikTok Rant arkadaşım sağ olsun 10 numara bir fikirle hemen şöyle Türkçeleştireceğim. Zamanımızın acil sosyal ve ekonomik sorunlarını tartışmaya tutkuyla bağlıyım diyor. Tam bizim ülkemize uyarlanan şey aslında. <laughs> Burada enflasyon, işsizlik, toplumsal adaletsizlik konular, içgörülü yorumlar, analizler bulacaksınız. Hadi iş yapalım diyor bu sene vesaire. Çevremizdeki dünyayı anlamak için bu yolculuğa katılın demiş. Tam bak bizim Türkiye'ye uyarlanacak bir şey. Şimdi bir tanesini tıklıyorum abi. Hemen şuna tıkladım. Hemen bir Türkçesini açayım mı? Şöyle. Ne yaptı? Bir saniye bir simsiyah bir ekran oldu, bir daha geçti. Bak günümüzde yaşamak çok pahalı. Bekar olma ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuzdur. Kirayı bölüşmüyorsun. İpotek, mesela elektrik faturası, internet faturası bölüşmüyorsun. Her şeyi kendin ödüyorsun. Abi herkes veryansın ediyor bir şekilde. 25 dakikalık böyle TikTok videolarını harmanlamış. YouTube'un önüne sermiş. Şimdi YouTube buna telif niye atmıyor? Atamaz çünkü platformlar farklı. Bunu unutmayın. Ne yapacağınız? Bakın kapak fotoğrafına bakın.
Bir kapak, iki içerik gördünüz. Bir saniye simsiyah ekran olup oradan sonra devam ediyor. O şekilde de devam edilebilir. Size sadece ufkunuzu açacak ufak bir örnek. Dataları daha alamadım diyor. Yeni kanal diyor. Burada uyarı vermiş. 140 bin izlenmeye şu anda 500-600 dolarları bulmuş. Para kazanması da açık ve 600 dolarları bulmuş. Şunun da istatistiğini alamamış daha. Düşünün yani. Hatta 600 dolar dedim. Bakın şurada rakama bakın. 12. ayın 25'inden bir başlamış abi. Daha bak bu ayki devam ediyormuş. Bu ayki daha da bir artışa geçmiş. Şöyle gösterebilirim. Böyleyse 1500 dolarlık bir kazanca ulaşmış. 53 tane videoda. Bu niş yapılır abi. Artık alın bunu, analiz edin. Bu nişi yapın. Ondan sonra Telegram grubumda gelip bana özelden bile yazabilirsiniz. Abi şu şekilde oluyor, şu şekilde gidiyor. Şöyle yapabilir miyiz? Nasıl isterseniz o şekilde yazıp bu konu hakkında tartışabiliriz. Geçtim ikinci nişime. İkincisi Tales by Monisha diye bir şey kanal. 56 videoda 58 bin abone. Çoğunluğu yapay zekalı oluşturulmuş bir içerik. Ne diyor arkadaşım? Hemen bakalım. Merhaba, adım Monisha, tutkulu bir yazarım. Bu kanalda kültür ve yüksek ahlak açısından zengin, büyüleyici motivasyon hikayeler, masallar ve masallar paylaşıyorum. Çarpıcı AI tarafından oluşturulmuş görsellerle hayata geçiriyorum. Açıklamayı da güzel güzel bir şekilde yazmış bunu abi. Shorts'ta paylaşmış. Güzel. Hemen videolarını gireyim. Popülere tıklayayım. Fazla söylememe gerek yok. Bir gün önce 666 bin bir izlenme var. Neymiş bu içerik? Şöyle bakayım mı? Müzik var diyor. Welcome to my channel. Bak, bir zamanlar bir kralın sarayında çok zeki bir bakan varmış. Bu bakanın her soruna bir çözümü varmış ve kral bla bla bla. Hindistan büyük ihtimal. O yüzden zaten 661 bin izlenmiş. Türkçeleştireyim hemen. Bir bakalım. Gerçek başarı kendini gösterir. Mütevazı olun, sıkı çalışın ve eylemlerinizin parlamasına izin verin. Vallahi güzel yazmış.
Ne kadar kazanıyor? Bildiğimiz görseli Leonardo AI, Midjourney, Lexa AI'larda veya katıla ben program verdim. Ücretsiz, sınırsız bir şekilde imaj vesaire hepsini oluşturabiliyorsunuz. Hatta katılda da onu tanıttım. Tamamen ücretsiz mesela o. Onunla bile yapabilirsiniz. Geçiyorum. Ne kadar kazanıyor? Mantık anlaşıldı. Sadece yapay zekaya fotoğrafları yaptırıp ChatGPT'de büyük ihtimal editörlüğünü yaptırıyordur. Hiç fena değil. Hiç bakmayın. Yani buna uğraşacağınız yarım saat, çok ciddiyim. Yarım saatte uğraşıp videolar atsanız bakın ya kazandığı paraya bakın. Günde yarım saat. Hadi hiçbir şey bilmiyorsunuz. Günde 1,5 saat ayırdınız. 1,5 saat bir ay boyunca 1,5 saat ayırdıktan sonra zaten o otomatikman yarım saate düşürürsünüz. Çünkü bütün yolu öğrenmiş oluyorsunuz. Takriben 800-900 dolarlık bir kazanç. Yani hiç fena değil yani. Türkiye şartlarında artık ek kazanç, pasif gelir, işte sosyal medyadan kazanç. Bunu artık gerçek kazanca döndürmeniz de elinizde. O yüzden size sadece ufak bir örnek. Hepsi yapay zekalı. Kapatıyorum. Geçiyorum. Bak şunu da kapatayım da böyle bir baktım. Abandoned Films. 191 videoda 307.000 abone. Kapak fotoğraflarına dikkat edin. Şöyle video diyeyim. Kapak fotoğraflarına dikkat edin ve şu anda popülerlik 50'ler, 70'ler, bakın Tron 70'ler, 50'ler, 70'ler, 50'ler, 70'ler diye gidiyor. Bunu öyle bir araştırdım ki popülerlik had safhada bu 50-70'ler. Kapak fotoğrafları ilgi çekiciliği yani hemen hemen belli oluyor neden oldukları. Yani böyle bir tane daha kanal var. Onu da sizlere, hatta iki tane daha var. 3 tane bu şekilde bir kanal buldum. Onları da sizlere göstereceğim. Şimdi birini açacağım. Şöyle yukarıdan. Shrek demiş. Bir tıklayayım. Bu bildiğimiz şu anda yapay zeka Shrek. Pinokyo. Bak bu film. Filmden kesitler almış. 50'lerin. Cinderella'ya benziyor bu da. Yapay zeka. Arada bir yapay zeka.
Bitti. Yapay zeka yine koymuş. Şimdi ne anlattı, ne verdi, ne oldu bilemem. Ama hemen ücretine geliyorum. Popülerlik olduğu için sizlere tanıtıyorum bu kanalı da. Yaklaşık 2000 dolar. Ve düşüşte mesela 1,5 milyonda izlenmemiş. 2000 dolarlık bir kazanca sahip. Mantık biraz film kesiti, biraz yapay zeka destek. Abi devam. Harry Potter'da hemen bakalım, Harry Potter'a aşinayız. Bir de dakikaya bak. 1 dakika 28 saniye. Yapay zeka. Bakın yapay zekaya devam. Aynı şekilde. Yapay zekaya devam etmiş. Evet. Harry Potter'ın küçüklüğüne benzetmiş. Yapay zeka devam ediyor. Şöyle bakayım mı? Bu da aynı. Bak bunun hepsi yapay zeka şu anda. Bildiğimiz promptları yapay zekaya 1,5 dakika boyunca yazdırmış. Şöyle bir hemen bir Türkçeleştireceğim. Başlığına bakacağım. Eski Harry Potter Super Panavision 70'in yeniden yapımı. Bak. Bitti. Yaklaşık dediğim gibi 2000 dolarlıkta kazancı var. Aynı şekilde bu da. Kapak fotoğraflarına bakarsanız zaten anlarsınız. Direkt tıklamalı yani. Şimdi bir tanesini Toy Story'yi tıkladım. Bunları ban vesaire hiç attığı yok. Neyin izlettirdiği belli. Tamam. Böyle durdum. Geliyorum hemen. Web Stars. 34 videoda şu anda 583 bin izlenmeye 400 dolarlık bir rakama tekabül ediyor. Ve Pakistan mı? Hindistan, India. Hindistanlı arkadaşlar artık yeni trend bulmuş. 34 videoda. Aynı şekilde bu da böyle ama ben önce The 50 Elements, 5 Element Bruce Willis'in filmi. Şunu ben bir kapatayım sesi. Yapay zekada yaptırmış arkadaş.
Zaten başlıkta yapay zeka. Bakın bu da 1 milyon görüntülenme ve yaklaşık 1200-1300 dolarlara tekabül ediyor. Hani resim kapak fotoğraflarına bakarsanız anlarsınız. Bunları banlama, kapanma vesaire yok. Bu da Pakistan mı? Pakistan olabilir. Evet. Sizlere şöyle güzel bir yaklaşık 5 tane niş içerik fikri sundum. Telegram grubumu bekliyorum. Katıl abonesi olursanız katıl abonelerine müthiş yayınlar yapıyoruz. Orada. Ona da üye olabilirsiniz. Başka bir yayında da tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.